Evet, merhaba amca. Önce seni bir tanıyalım. Adın, soyadın nedir?
Ben Remzi Özder. Çatalan köyünden.
Evet.
Seni tanıyalım önce bakalım.
Evet.
İsim, soy isim.
Hoş geldiniz bu ara. Boş ver orasını sorma. <laughs> Sorayım mı? Nasıl tanıştınız diyor. Biz de Çeşmebaşı'nda tanıştık.
Hazır mısınız?
Hazırız. Evet İsmail abi, kendini bir tanıt önce. Adın, soyadın, yaşın, babanın, dedenin hayatı.
Başlıyor mu? Tamam desin. Evet.
Çalışmak yok onlarda. Çalışma yok. Hazır buldular, bilmem. Ya tembel diye demeyesin muhtar. Muhtar tembelsin demeyesin.
Biz çok çalışıyoruz enişte.
Ha, çok çalışıyorsunuz.
Ya. Gel, gel. Gel. Canlı alıyor mu bu?
Alacak, sesi alacak.
Gel, gel.
Ama bir de oyun bütün gece 3'te oyun yapılır bunlar bir grup.
İsa İsa diye bir süreççi vardı. 1952'de gelmiş Bulgaristan'ı bizim oralarda namazına ta cahilmiş. Bravo adamlar okumuşlar yani oradan. Bütün bu köyler yapayım motosiklet vardı o zaman da ama uçuyordu böyle, en sonunda kaza <laughs> yapmış ölmüş yani.
Ya onlara bir şey mi diyecek? Hadi lan gidin ne var?
Yürü. Evet.
Hadi. Bunlar hala da bakıyor.
Adın, soyadın, kaç yaşındasın?
Ben mi?
Ha.
91.
Siz yörük müymüşsünüz?
He?
Siz yörük müymüşsünüz?
Kim?
Siz.
Nasıl?
Yörük müsün? Yörük müsün?
Yok, he, yörük yörük.
Ha.
Adam akıldan böyle katkısız yörük, katkısız.
Zaten bu anlattı hepsini. Benim anlatmama gerek yok. İstersen bunu hiç sormam ben.
He. Hadi gari tamam.
Aside bak şimdi. <laughs> Azıcık gülemem ama gülmeden yapamam.
Ben de atasözü çok. Çok ama onlar buraya size gelmez. Evet.
Sen söyle.
Yok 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 yok, gelmez o. Biraz aşağı doğru gidiyor. O iş gelmez. Çok.
Olmayanları kullanmayız. Olsun.
Yumuşatıp söyle.
<laughs> Ben de atasözünü bir başlarsan o çok hızlı gidiyor.
Sen söyle.
Evet.
Heh. Okundu. Sor.
Adın, soyadın, kendini bir tanıt bakalım.
Soyadım Eker. He. Ay benim kızım. Tamam böyle geldiniz böyle buralara.
Evet.
Koca karılar arama.
Ya siz beni temel güneşte bıraktınız ya. Ben zaten kaçarım şeyde ölene katiyen doğmam. Ya.
Bana gayrı bir şey lazım diyor çocuğum. Ben gayrı hayırlı ölüm bana. Ya gençlere sorur siz gayrı. <laughs> Gençler ne isterse istesin öyle Naci.
Osman amca önce seni bir tanıyalım.
Nuri.
Ben Nuri amca. Karıştı ismi. Nasıl geçti evliliğin?
Aman sen de yavrum. Nasıl geçecek evliliğim?
Hiç mi mutlu olmadın?
Ha?
Hiç mi mutlu günlerin olmadı?
Olsam da öylesine işte.
Kuruluş işi gelişini mi diyorum, köyün buraya gelişini çadırla geliyorlar. Kök.
Bir de külü karıyorlar, külsürü gelmiş geçmiş yerinde yurduna. Kalk git, kalk git, kalk git. Bak, o da bir evvel zaman işi bu. Öyle geçiyordu. Öyle yapıyorlar. Yerinde yurdunda kalk git, kalk git. <laughs>
Ben o Erkula'dan size koyarım da yiyin bak.
Tamam, tamam Hanife teyze.
Hali beni konuşturma, yeter oğlum.
Bakalım tadına. Tamam, bitti. Teşekkür ederiz.
Salih oğlum beni getirttirdin bu arada be. Üşüdüm ben.
Tamam, tamam. Bitti.
Tamam oğlum, gari yeter.
Tamam. Tamam.
Yeter.
Ben evlenmedim. Babam akrabalardan bir tane aldı verdi. Hani öyle bizim istediğimiz gibi falan olmadı. Anan baban neyi kimi beğendiyse ama iyi ki beğenmiş yoksa. <laughs>
Bunlardan size bir şey geçiyor belki de öyle geziyorsunuz siz.
Konuşuyoruz.
Bir şey için bir şey geçiyor mu bunlardan size?
Ne?
Hangisini söyleyeceğiz şimdi?
Şimdi mi? Susuz dereleri söylüyoruz. Söyleyelim mi?
Başlayabiliriz.
Hadi. Susuz dereleri suyu çalasın, dengine düşmeyen gelin alasın. Dengine düşmeyen gelin alasın. Arasında kareleri balesin. Aman aman Eminem, nereden geliyorsun harmandan? Ben seni bilemedim göğündeki aldığından.
O yanlış söylesin.
Söylersin. Hadi. Yol üstüne hururu vermiş kazanı hanım canım kazanı vay vay, kazanı hanım canım kazanı vay vay. Ben biliyorum okuyanı yazanı hanım canım yazanı vay vay, yazanı hanım canım yazanı vay vay. Talanın darısını, sel aldı yarısını, askere giden pezevek boşasın karısını. Oğlan oğlan keçi güdelim, oğlan oğlan keçi güdelim, keçileri satalım düğün edelim. A güzel olan yalabık çoban. Keçileri güdelim, düğün edelim. A güzel olan yanarım çoban.